Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Ceteris Paribus yorumu ve dışlanmış değişken sapması. Tahmin edilen eğim parametreleri kısmi etkileri gösterir. Yani diğer değişkenler sabitken ya da diğer değişkenlerdeki değişimi sıfır olduğu durumda, yani kısaca Latince buna bir ceteris paribus diyoruz. Beta ilgili olduğu değişkenin ya da ilişkili olduğu değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisini gösterir. Detayına girmemekle beraber detaylara Woolrich 2016 kısım 3.2'de bakılabilir. Aşağıdaki regresyonu düşünelim. Bu regresyonumuzda iki tane açıklayıcı değişkenimiz var. X1, x2. Beta 1 şapka ceteris paribus x2'de x2 sabit tutulduğunda x2 değişkenindeki değişme sıfırken x1'de meydana gelen bir birimlik değişmenin y üzerinde oluşturmuş olduğu ortalama etkiyi göstermektedir. Buna karşın x2 olmadığı daha basit bir regresyonu tahmin edelim. Yani x2 orada olması gerekiyor fakat biz x2 olmadan tahmin yaptığımızı düşünelim. Dolayısıyla biz beta 1 şapkadan farklı bir parametre tahmini elde edeceğiz. Ona da x1 için ona da beta 1 tilde diyelim. Buradaki beta 1 tilde parametresi yine x1'de bir birim değiştiğinde y'de meydana gelen etkiyi göstermekle beraber x2 burada modele açıklayıcı değişken olarak eklenmediği için sabit değil. Kısaca modelde açıklayıcı değişken olarak yer alan değişkenler sabit tutulan değişkenler olmakta. Yani biz modeli açıklayıcı değişken olarak eklersek onu sabit tutmuş oluyoruz. Bu takdirde beta 1 tilde beta 1 şapka artı beta 2 şapka delta 1 tilde kadar olacak. Burada yani beta 1 beta 2 çarpı delta 1 tildanın büyüklüğü kadar bir sapma meydana gelecek. Ve burada sapma olacak diye bir kaide yok. Çünkü bu ikisinin çarpımı sıfırdan farklı olduğu takdirde pozitif ya da negatif sapma o takdirde meydana gelir. Beta 1 tilde görüldüğü üzere sadece x1'i değil aynı zamanda x2'nin de etkisini barındırmakta. Burada delta 1 tilde x2'nin x1'de yapılan regresyonunun eğim parametresi.
Şuradaki x delta 1 tilde. Bu denklem oldukça manidar. X1 bir birim arttığında tahmin edilen y direkt olarak beta 1 tilde, beta 1 şapka kadar artmakta. Tahmin edilen x2 delta 1 tilde kadar artmaktadır. Her bir delta 1 tilde birim artış tahmin edilen delta 1 tilde birim artış tahmin edilmiş, şuraya virgül koyarsak daha iyi anlaşılacak. Tahmin edilmiş y'yi beta 2 şapka kadar arttırmaktadır. Ve toplam ve dolaylı etki bu ikisinin, yani delta 1 çarpı beta 2 şapka kadardır. Toplam etki beta 1 tilde dolayısıyla direkt ve dolaylı etkinin toplamı olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla eğer yukarıdaki gibi x2 olmadan tahmin yapıldığında elde edilen parametre tahmini aşağı ya da yukarı yönlü bu beta 1 beta 2 şapka delta 1 tilde'nin işaretine bağlı olarak sapmalı olacak. Eğer beta 2 şapka x2'nin y üzerindeki etkisi ya da delta 1 tilde x1 ve x2 arasında ilişkiyi gösteren istatistik yani korelasyon katsayısı, bunlardan herhangi biri sıfır değilse sapma söz konusu. İfade ettiğimiz üzere bu sapma bu iki ifadenin çarpımının sapmanın yönünü bu iki ifadenin çarpımı belirleyecek. Takip eden örnekte yukarıdaki durumu sayısal olarak inceleyelim. İlk önce örnekte kullanacağımız veri setini yükleyelim. Akabinde regresyon tahmin edelim. Regresyon parametrelerimizin yani beta 0 tilde ve beta 1 tilde'yi beta nokta hat adı altında saklayalım. Coef komutu sadece parametre tahminlerini sakla. Beta hat pardon. Aynı zamanda beta, bu bizim orijinal regresyonumuz. Beta 0 şapka, beta 1 şapka, beta 2 şapka. Şimdi ikinci değişkenimiz olmadan regresyon tahmin edeceğiz. Biraz önce bahsettiğimiz beta 1, beta 0 tilde ve beta 1 tilde'yi elde edeceğiz. Bunları buradan elde ettiğimiz parametre tahminlerini, yani beta 0 tilde ve beta 1 tilde'yi delta nokta tilde adı altında sakladık. Görüntülersek beta 0 tilde, beta 1 tilde şu şekilde. Beta 1 tilde de için dışlanmış değişkenin formülü beta nokta hat EACT, yani neyi kastediyoruz?
Pardon, çok ileri gittik. Yani şu hesabı 3.8'de yer alan beta 1 tilde'yi nereden hesaplayacağız? Bu ifadeden hesaplayacağız. 0.02706397 şeklinde. Beta 1 tilde dışlanmış değişken formülü SGP'nin dışlandığı durumda regresyonumuz tahmin ettiğimizde bakın aynı rakamsal değeri burada ne yaptık? Elde ettik. 0.27 06 şeklinde. Bu örnekte dolaylı etki dolaysız etkiden daha güçlü. ACT üniversite başarısı üzerindeki etkisi, yani Col GPA, üniversitedeki not, elde edilen not ortalaması, lisedeki başarı, yani lisedeki not ortalaması ile ilişkili olduğu için ortaya çıkmakta. Bu değişken zaten Col GPA ile ilişkilidir. Bu örnek bağımlı değişkeni etkileyen önemli bir değişkenin modelden dışlandığında nasıl dışlanmış değişken sapması meydana geldiğini ne yapmakta? Göstermekte. Modelde daha başka değişkenler olduğunda sapma olup olmaması dışlanan değişkenle modele dahil edilen değişken arasındaki ilişki söz konusuysa olur. Yani eğer dışlanan değişkenle modeldeki diğer başka modelde yer alan değişken ilişkisiz ise yani biraz önceki delta 1 tilde 0 şeklinde karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla aslında o değişkenle ilişkisi olmadığı için dışlanan değişkenin herhangi bir sapma söz konusu olmamakta. Genel olarak dışlanan değişkenle modele dahil edilen değişken arasında yukarıdakine benzer ilişki söz konusu ise diğer bir ifadeyle burada da ifade ettik. Dışlanan değişken ile modele dahil edilen değişken korelasyona sahip ve dışlanan değişkenin bağımlı değişken üzerinde önemli bir etkiye sahipse, yani beta katsayısı istatistiksel olarak sıfırdan farklı ise bu takdirde sapma ortaya çıkacak. Sapmanın yönünde o iki ifade, yani dışlanan değişkenle modele dahil edilen değişkenin arasındaki ilişki ve dışlanan değişkenin bağımlı değişken üzerindeki etkisi belirleyecek. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Hoşça kalın.